Şimdi bazen düşüş yaşadığımız durumlar olur. Düştüğümüz, üzüldüğümüz durumlar olur. Burada bir harekete kendimizi yenilememiz, update etmemiz lazım. Ne lazım burada? Motivasyon ya da motivation diyoruz. Türkçe'de iç güdüm, güdülenme. Kendimizi, moralini yükseltme diyelim. Burada dışarıdan biri sizi motive edemez. Dışarıdan ilaçla alınmaz. İğneyle verilmez. Kendi ışığınız kendi içinizde, kendi motivasyonunuz kendi içinizde olacak. Burada yapılması gereken her ne olursa olsun düşüşlerde düşmek önemli değil. Önemli olan ayağa yeniden kalkmamız. Burada sizden istirhamımız biri, birkaçı sağ sol arkadaş değil. İnsan kendini motive eder. Işığı içindedir. Bütün gücünü o ışıktan alır. Düştüğü yerden kalkar ve aynı hızla, aynı tempoda yürümeye devam eder. Kendi kendinizi motive etmeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Kendi kendinizi olumlu, olumlu düşünmeye, olumlamaya odaklayacaksınız. Ve o düştüğünüz karamsar durumdan, mutsuz durumdan, kötü durumdan, berbat durumdan kendi kendinizi kurtaracaksınız. İsteğimiz her ne olursa olsun, her ne yaşarsanız yaşayın, yeniden başlayacaksınız. Her düşüş bir kalkışı, her bitiş bir başlangıç gerektirir. Başlangıcınızı iyi yapın. Düşüşünüz, bitişiniz olsa bile yeniden güçlü bir şekilde kalkmaya, yürümeye, ilerlemeye, koşmaya devam edin.